Neden bağırsak sağlığına kafayı taktık? Evet, kafayı taktık. Bağırsak sağlığı son zamanlarca sıkça duyduğunuz fakat tam olarak ne anlama geldiğini bilmediğiniz bir kavram mı? Gelin neden bu konunun peşini bırakmadığımızı sizlere bir kez daha altını çizerek anlatalım. Gerçek şu ki mutluluğumuz bağırsaklarımızdaki faydalı bakterilere bağımlı. Cildiniz ışıldamıyorsa sorun dışarıda değil, muhtemelen içerisi kaynaklı. Ve bağışıklık sisteminizin %70'i bağırsaklarınızda başlar. Sağlığınızı kökten iyiye doğru götürmek için bağırsaklarınıza iyi bakmak zorundasınız. Kaygı, stres, depresyon hepsinin kökü büyük ihtimalle bağırsaklarınızda gizli. Beyniniz ve bağırsaklarınız tahmin ettiğinizden çok daha fazla yakın şekilde çalışıyor. Hipokrat'ın dediği gibi yedikleriniz ilacınız, ilacınız yedikleriniz olmalı. Biz de tam olarak bundan bahsediyoruz. Bağırsak sağlığı yalnızca sindirimle alakalı değil, hayatınızın tamamını dönüştüren bir anahtar. Bağırsak sağlığını değiştir, hayatın değişsin. Gerçek sağlık içeride başlar. Daha fazlası için takipte kalın. Bu yolculuğu birlikte deneyimleyelim.